Murat Çetin. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Hoca Ahrar'a gaflet nedir diye sormuşlar. Buyurmuş ki, onu hayatımda hiç tatmadım. Ben küçüklüğümden beri şu aleme bakar bakmaz Allah'ı ve ahireti hatırladım. Hiç gaflet gibi bir hadiseyle karşılaşmadım. Gaflet, etrafında olup bitenlerden bir haber olmak demektir. Şu dünyaya gelen her insan, etrafında sanatla bezenmiş nimetlere bakarak, sanatkarı ve nimeti vereni bulmakla mükelleftir. Halbuki çoğu zaman insan bu vazifesinden bir haber yaşar. Habersizliğinin temelinde ise Allah'ın zatı, sıfatı, esması ve efalini unutmak vardır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Haşr suresinin on dokuzuncu ayetinde bu husus şu şekilde ifade edilmektedir. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayınız. Onlar yoldan çıkanlardır. Arkadaşlarımla yaptığım haftalık mutat sohbetlerimizin birinde Ramuz el-E-Hadis isimli kitaptaki Allah insanı emri bil maruf, nehy anil münker vazifesiyle tavzif etmiştir kısmını okudum. Bu kutlu hadis-i şeriften hareketle insanın dünyaya gelişindeki en büyük gaye, iyiliği emretmek ve gafil insanı fenalıktan men etmektir diyebiliriz. Bahusus ailenin temelini oluşturan anne ve baba bu vazifeyle muvazzaf olduğu gibi nihayetinde devletin dahi en büyük vazifesi budur. Çünkü Allah'ın bu emri tabiri diğerle şeair-i İslamiyedir. Şeair-i İslamiye'yi tatbikse devletin vazifesidir. Hadis-i şerifin devamında insanların bu vazifeden gaflet etmeleri neticesinde Allah'ın bir bela göndereceğini, bu beladan kurtulmak için insanların yapacağı duanın kabul edilmeyeceği buyruluyor. Bu tehdidi okuyunca içimi bir ürperti kapladı. Çünkü hakikaten günümüz insanı bu vazifeden gafil olduğu için Hak Teâlâ Covid on dokuz denilen belayı göndermiştir. Bu belaya karşı yaptığımız her türlü fiili duada kabul görmüyor. Onun için gün be gün etrafımızda alakadar olduğumuz onlarca dost, ahbap ve akrabamızı ebediyete uğurluyoruz. Hal böyle olduğu halde yine de şen şakrak yaşamaya devam ediyoruz. Haliyle müteyakkız her bir insan kendi kendine soruyor. Bu gaflet uykusunun en derin noktası değil mi? Ya da gaflet uykusunun dibini bulduk mu? Etrafımızdaki mahlukatın güzelliklerini görmemiz gerekiyor ve görmeye gayret ediyorsak, belaların manevi sebeplerini de araştırmamız ve bilmemiz gerekir. Koronavirüs denilen bela Allah'ın tekvini bir ayetidir. İyi okunmalı ve manasına dikkat edilmelidir. Çünkü semada ve arzda hiçbir şey Allah'ın ilminden gizli kalmadığı gibi her şey onun emriyle hareket ediyor. Allah'ın kapısından başka kapımızın olmadığı bilinciyle hareket etmeliyiz. Tek çaremiz yine onun dergahına iltica etmektir.
Tevekkülle birlikte tedbiri de elden bırakmayalım. Hak Teâlâ hepimizi gaflet uykusundan uyandırsın. Selam ve duayla. Fi emanillah.